Ee, İlk sorumuz, genellikle hangi ülkelere veya şehirlere satış yaptınız?
Şehir olarak Türkiye'nin her tarafına ürün gönderiyoruz. Ee, ihracat kısmında da, yani yurt dışına yaptığımız satışlarda da Afrika ağırlıklı, onun yanında Asya ve Avrupa ülkelerine de gönderiyoruz.
Hocam açık mı? Ee, bir sorumuz daha var. Kapı yapımında kullanılan malzemeler geçmişten günümüze ne gibi değişikliklere uğramıştır?
Çelik kapı zaten e, yirmi beş yıl önce başlamış imalatı. O zaman da ham maddesi saç, ahşap e, da yine halen saç ve ahşap ama model olarak ve yalıtım olarak biraz değişiklik göstermiş günümüze gelene kadar.
Kapıları yaparken fazla malzemeleri ne yapıyorsunuz?
Biz genelde e, kullanacağımız malzemeleri fire vermeyecek şekilde alıyoruz. Ama fire olan şeyler mesela saç gibi, alüminyum gibi tekrar dönüşüm sağlanıyor. Hurda olarak satış yapıyoruz. Onun da bize bir katkısı oluyor.
Teşekkür ederiz.
Ee, fabrikalar bir tek üretim mi yapar?
Gel biraz yanaş.
Başka işlevleri var mıdır?
Fabrikalar genelde e, ürün olarak tek yaparlar ama içinde çeşitlendirilebiliyor.
Evet, anladım. Peki üretim neden önemlidir?
Üretim e, Her şey için <laughs> gereklidir. Ee, üreteceğiz ki kazanacağız. Faydamız olacak. Kullanılacak malzemeler piyasaya dağılacak.
İki sorumuz daha var. İşinizi doğru yaptığınızı nasıl kanıtlayabilirsiniz?
Yani önce kendimizin inanması lazım. Daha sonra da e, bir büyüme, bir gelişim oluyorsa doğru yolda olduğumuzun belirtisidir.
Anladım. Size göre üretimin en önemli adımı nedir son olarak?
Çalışmak, doğru olmak, güvenmek.